TOXİCRAEN uyanıyor. Ya no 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 no.
Geldi bir tane daha.
Ananı sikeyim ya.
Hiçbirimize karışmıyoruz. Herkes kendi işine bakıyor.
Aynen, herkes kendi işine. Dün nasıl yine birlik oldular? Nasıl birlik oldular yine? Kaç kişi hem de? Bir de bir yerde pot kırdılar. Hatırlamıyorum tam orayı ama bir yerde ki Mert mi dedi, Kordi mi dedi, bir şey dedi ya. Böyle konuşmamış mıydık dedi. Bir şey dedi böyle. Bir yerde bir pot kırdılar. Orada dedim ki bir an önce kamyona geçmem lazım. Ama geçen gibi haz alamadım. Sonra da iyi çıkardım. Ya işte çok çok geçe kaldım. O kamyonu biraz da erken almam lazım.
Bir tane daha.
Ananı sikeyim ya.
Hiçbirimize karışmıyoruz. Herkes kendi işine bakıyor.
Elim kırılmış. Aynen, herkes kendi işine bakıyor.
Okey. Heh, tamam.
Oo, vur vur vur. Beni bir sinirlendirin.
Bak,
Beni bir sinirlendirin. Şuradan bir açıktan al. Bir dur bakalım burada.
Evet,
Alpis'in mimiklerime odaklanmasını bekliyorum. Hop.
Sinirlendirin beni.
Daha dur, daha sinirlenmedim. Daha dur. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Evet.
Ben de düştüm. Gel lan yiyorsa. Bir tur bir sonraki tur. Oha Mert o ne lan?
Burada sahneye çok sinirlendim. Yani sahneye feci sinirlendim. Sana ne oluyor yani, anladın mı? Hadi bunlar 3 kişi 4 kişi takım olmuş. Sana ne oluyor ya? Bak gördün mü, gelmiş kafası gelmiş. <laughs> Siktim belanı bakışım.
Mert gene yat aşağı oğlum.
Onun sikeyim ne oluyor? Yavaş amına kodum sala. Bu ne amına koyayım ya? Bak bu onun sinir patlaması. Lan bu
Olabilir mi ya?
Koray operasyon tamam oğlum.
He bak komünikasyon burada başlıyor. Bir tane... <laughs> Ya ne alaka amına koyayım. Saruhan'la Mia'nın... <laughs> Ulan Alpis çok şerefsiz adamsın ya. Burada o komünikasyonu kurduk işte Fulya'yla. Klana bir tane adam aldım orada.
Fulya'yı da öldüreyim.
Mert gördün mü?
Şakaydı.
Koray et atıyor bir tık arabayı.
Sakin.
<laughs> Burada sıkıştı.
Ay.
Mert bırakıyorum lan, vallahi bırakıyorum.
Ya Koray.
Lan amcık.
Burada büyük araba mı veriyordu? Hayır.
Abi. Bu araba sanki şeyde kalıyor ya.
Geldik.
Kralınız gelsin lan!
Ya sen
Bu bana yapılır mı lan? Bu bana yapılır mı?
Abimsin abi, dur abi.
Kimler var burada? Kimler var burada? Uşağım. <laughs> Abi onlar yeteri hazı aldılar ama ya. Ben çok geç aldım kamyonu. Bak çok... Bir daha oynayalım bir ara. Bir daha oynayalım.
Oy fake'i koydu o. Fake'i koydu o.
Yoklayacağım.
Ahmet.
Beraber.
Ne? Motorcuya saygısı yok. Devam et. Uyuşam, uyuşam.
Bundan sonra ben
Horon tep lan. Oyna lan.
Allah'ım erken mi konuştum? Allah'ım erken mi konuştum ya Rabbim?
Tuğkan abi peşle peşle peşle.
Allah'ım.
Ah be. Daha iyi, daha iyi, daha iyi. Amına. Kim ne güzel gidiyor lan öyle. Fena. Hadi bakayım.
Martı gibi ya.
Geldim köprüye geliyorum.
Ay ananı ya. Yine bulmuş şerefsiz bir silah. Bunun hilesini kullanıyor bu çocuk ya. Gideceğim hamsi pipisini koparacağım.
Hay orada niye zoom atmış onu merak ettim. Bir dakika.
Fena. Hadi bakayım.
Geldim köprüye geliyorum.
Ay ananı ya. Yine bu.
Gerçekten günah keçisi benim amına.
Sus lan. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Fındık kıracağı diye ceviz kıracağı getirmişsin. İki fındık yiyeceğim amına koyayım. İçine koyuyorum fındık altından düşüyor. Bir de hava yapıyorsun. Bende var diyorum fındık kıracağı olsun abi aldık yine diyorsun. Ceviz kıracağı o. Hiç dikkat etmedim o gün. <laughs> Ne sövdüm sana dün var ya. <laughs> Dişinle kır. Öyle yapıyorum zaten. Ay, o havasını yaptı. Ben dişimle kırdım o getirdiğinde. Diyor ki abi diyor bunu aldık diyor sana. Bununla yesene diyor. <laughs> Tamam mı? O da ceviz kıracağı. Bünyem alıştı abi nop. <laughs> Oğlum sen bizim ekibe nasıl girdin ya? Nasıl girdin o hamsi kafanla böyle pik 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 diye tatlı sudan tuzlu suya nasıl geçtin ya? Küllükle çok rahat kırılıyor. Tabii canım diş ha tık yaptım mı çıkıyor. Ne nasıl girdim abi? 5 yıldır buradayım işte. Nasıl girdin? 5 yıl önce nasıl başardın onu? Onu hala aklıma gelmiyor. Merak ediyorum. Fena. Hadi bakayım. Ben niye burayı izleyip duruyorum? Güzel yapmış Adi ya. Şuraya çok güldüm ama ya. Fulleyle olan kısmı.
Bu olabilir mi ya?
RP özlenmiş.
Kara yok karasyon tamam oğlum.
Lan Mia yol ver. Çok iyi ya.
Koray
Yeni playlist videosu geliyor sonunda. Oo, çocuk buradan YouTube'a playlist videosu geleceğini çıkarım yapıp sevinmiş. Tuğkan abi toksik modu için neden boynunu deve kuşu gibi gömüyor? Ay şu detaylara.
Ahmet.
Beraber.